Merhaba arkadaşlar, ben Murat Oruç, Genel Kullanıcıya hoş geldiniz. Bu videomuzda Lenovo'nun farklı kamera yapısıyla dikkat çeken telefonu Vibe Shot'ı inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, cihaz Lenovo'nun farklı cihaz deneyimlerinden bir tanesi. 16 megapiksellik güçlü bir arka kamerayla bu konuda farklılık yaratan bir cihaz. Zaten tasarımı da arka tarafından bir kameraymış gibi bir etki yaratıyor. Cihazın kutu içeriğiyle şöyle başlayalım. Kutusu oldukça şık, güzel bir şekilde yapılmış ince bir kutu. Rahat açılıyor, hızlı bir şekilde açılıyor ve içinden cihazımızı alabiliyoruz. Şurada kutunun içerisinde. Tabi kılıfın içerisine koyduğum için biraz çıkartması zor oldu. Cihaz içinde bulunan kapak gibi bir kılıf içerisinde çıkmakta. Bu kutu içeriğine dahil. Bunun dışında ekran koruyucu jelatini de bulunmakta. Şarj adaptörümüz de çıkmakta. Şarj adaptörü 1,5 amperlik gibi görünmekte. Oldukça büyük bir şarj adaptörü diyebiliriz. Bunun dışında ses kalitesini oldukça yeterli ve güzel bulduğum kulaklığı da çıkıyor. Kulaklık tam olarak kulak içi bir kulaklık. Sesinin kalitesini iyi bir şekilde alabilmeniz için kulağınızın içine içine sokmanız gerekmekte. Bu yapı biraz zaman içerisinde kulakları ağrıtabiliyor. Kulak içi kulaklıklar. Ama artık günümüz tasarımları çoğu cihazda böyle. Olsun, yine de kaliteli, güzel ses veren bir kulaklıkla bu durumu yaşıyoruz. Bunun dışında sim kart tepsisini çıkarmaya yarayan iğnemiz artık hemen hemen her cihazla birlikte sunulmakta. Bunun dışında da işte kutu içerisinde şöyle açarak gösterelim. Çeşitli dokümantasyon belgeler bulunmakta. İşte hızlı başlangıç, garanti kağıtları gibi çeşitli özellikler barındıran yapı. Şunları bir kenara alalım ve cihazımızı incelemeye başlayalım. Şöyle kutuyu, bu arada unuttuğum bir şey, oldukça güzel tasarlanmış şerit şeklinde bir şarj kablosu bulunmakta. Bu da güzel diyebileceğimiz bir ayrıntı, detay olabilir karşımızda.
Şimdi kutunun şöyle kapağını kapatıp yana koyalım ve cihazı incelemeye başlayalım. Dilerseniz cihazı şöyle kılıfından çıkararak güzel bir şekilde sadece cihazla baş başa kalalım. Tabi kılıf oldukça iyi sarıyor. Yanları açık ama en azından arka kısmı kapalı. Bu kılıf gerekli bir kılıf. Neden diye sorarsanız eğer, cihazın şu tasarım anlayışında oldukça piyano black dediğimiz parlak siyah şeklindeki kaplama hızlı çizilmeye müsait bir yapıda. Bu sebepten bu hızlı çizilmenin de önüne geçebilmek için şu küçük kılıfı kullanmanızı ben de Lenovo'da tavsiye ediyoruz diyebilirim. Cihazın 16 megapiksellik kamerasına vurgu yapılmış. 3 ton flash da kendini göstermekte. Bunun dışında arka kısımda herhangi bir tasarım detayı bulunmuyor. Cihazın ön kısmında ekran bulunmakta. Ekranı açtığımız zaman %69'luk ekran çerçeve oranını görebiliyoruz. Bu oran biraz yüksek. Yani aslında daha başarılı bir değer elde edilmesi daha iyi bir sonuç doğurur. Bunun dışında kapasif alttan 3 tane tuşumuz bulunmakta Android sistemini kullanmak için. Bunların sanal olmaması güzel. En azından ekranı tam olarak 5 inç şeklinde kullanabiliyoruz. Cihazın yan tarafında oldukça fazla düğme bulunmakta. İşte ses açma, kapama, cihazı açma ve deklanşör düğmesi. Bunun dışında ekstra olarak Pro mod ve manuel mod arasında, daha doğrusu otomatik mod ve Pro mod arasında geçiş yapmanızı sağlayan hızlı bir buton bulunuyor. Bu cihazın kamera konusunda daha da özelleşmiş yapısını vurgulayan bir detay. Cihazın üst kısmında mikrofonu ve 3.5 mm'lik jack'ı bulunmakta. Alt kısmında da yine mikrofon, hoparlör ve şarj soketi bulunuyor. Cihazın sol köşesinde micro SD ve sim kart yerleştirme tepsilerini görüyoruz. Genel hatlarıyla cihaz böyle ufak, ele rahat oturan yapıda bir cihaz. Snapdragon 615 işlemciyle gelmekte. 8 çekirdekli bir yapısı var. Snapdragon 615 artık kendini kanıtlamış bir işlemci. Adreno 405 ekran görüntüleyicisi de Full HD çözünürlükte bir cihaz için oldukça iyi, yeterli diyebileceğimiz bir noktada. Cihazla birlikte 3 GB'lık bir RAM sunulmuş. Bu güzel bir detay. Lenovo'nun arayüzü aslında 3 GB'lık RAM'e çok fazla da ihtiyaç duymuyor ama ne kadar fazla RAM o kadar iyi sistem.
Cihaz 32 GB'lık depolama kapasitesiyle geliyor. Yani bunun yaklaşık 25-24 GB'ını kullanabiliyoruz. Micro SD zaten bulunmakta. Bu yüzden hani kapasite sorununuzun çok olmayacağını düşünüyorum. Şu küçücük kasaya 3000 mAh'lik pili yerleştirebilmişler. Bu güzel bir detay olmuş. Bu sayede cihaz benchmark testlerinde 6 saati aşabiliyor. Aslında biraz daha yüksek bir değer olmasını beklerdim. Bunun dışında 16 megapiksellik güçlü arka kamerası, optik görüntü sabitleyicisine HDR moda sahip. 3 ton flash bulunmakta. Daha önce çok fazla görmediğimiz, hatta hiç görmediğimiz bir özellik. Ön kamerası 8 megapiksel. Bu oldukça güzel. Selfie konusunda güzel bir performansı var. Bu arada zaten o odaklama içinde bir lazer bulunmakta. Lazer otofokus güzel bir hızlı bir özellik. Cihaz 145 gram ağırlığında, çok ağır değil. 7.3 mm kalınlığında. Buradaki tasarımda çerçeve ve daha sonra da ekranın gelmesi biraz daha görüntüyü kalınlaştırmış. Ama cihaz normalde çok kalın bir yapıda değil. Kullanılan malzeme kalitesi güzel. Sadece işte arka kısımdaki piyano black kısmın çizilme ihtimali biraz daha yüksek. Bu yüzden kılıf kullanıyoruz. Bunun dışında cihazda Cat 4 modem bulunmakta. Cat 4 modem ile 4.5G kullanımı imkanınız olacaktır. Cihazın teknik özellikleri arasında FM radyoda sayılıyor normalde, fakat Türkiye'ye maalesef herhangi bir vergi ödemesi yapmamak için muhtemelen ya donanımsal olarak bu özellik kalkmış oluyor ya da yazılımsal olarak getirilmiyor. Bu yüzden eğer radyo dinlemek istiyorsanız belki de yurt dışı ROM'larını yükleyerek bunu deneyebilirsiniz. Belki çalışır. Kesin net bir şey söylemek mümkün değil. Bu şekilde cihazın genel tasarım ve donanım özellikleri böyle. Cihaz çok düğmeli, oldukça fazla düğmeye sahip bir yapıda. Evet arkadaşlar, şimdi de cihazın genel kullanım özelliklerine şöyle bir bakalım. Cihazın bildirimiyle başlayacak olursak standart Android 5 ile gelen bildirim merkezi ve bildirim gösterme şekliyle çalışıyor. Bir bildirim geldiğinde ekranın ışığı yanmıyor, sadece ses çıkıyor. Bunun dışında ekranı uyandırdığınız zaman da karşınıza gelen bildirimin neyle ilgili olduğu görünüyor. İsterseniz çift tıklama yöntemiyle ona ait uygulamayı açıp cihazda gelen bildirimi görebiliyorsunuz. Bu açıdan cihaz standart bir Android yapısında.
Kilit ekranına gelecek olursak kilit ekranı sade bir yapıda, kameraya ve telefona hızlı erişim imkanı bulunmakta. Dilerseniz bildirim merkezini de açma imkanınız bulunuyor. Buradaki kısa yolları da ayarlama imkanınız bulunmakta. Bu kısa yolları şuradan ayarlama yapabiliyoruz. Ekleyip çıkarma gibi imkanlarımız bulunmakta. Bu standart Android'in yapısından çok da farklı değil görsel anlamda. Cihazın kilidini açtıktan sonra kapasif tuşlarla, yani sanal tuşlu olmayan tam ekran kullanabildiğimiz yapısıyla göz dolduran bir yapıda. Cihazda menü sistemi tek parça, yani ikili menü değil, uygulama kısa yolları ve widget ekranlarının birlikte olduğu bir yapıda. Bu yapı bize avantaj olarak şu alt kısımda sabit uygulamalara sahip olma imkanını sunuyor. Bu açıdan başarılı bir arayüz deneyimi diyebilirim. Artık büyük üreticilerin de bu noktaya gelmesi iyi olur diye düşünüyorum kendi açımdan. Genel anlamıyla baktığımız zaman arka planda çalışan uygulamaları bu şekilde görüp bir seferden hepsini kapatabiliyoruz. Kilit yapabiliyoruz. Hani bu şekilde kapatmayla kapanmayan hale gelmesini sağlamak için. Bunun dışında da ana ekranlarda değişiklikler yapabiliyoruz. Mesela widgetları ekleme imkanımız var. Duvar kağıtlarını değiştirebiliyoruz. Tercih noktasında çeşitli ayarlamaları açabiliyoruz. Cihazda gördüğünüz gibi işte animasyon ayarları gibi çeşitli ayarlar kullanılabiliyor. Bunlar tabi görsel anlamda oldukça güzel bir kullanıcı deneyimi elde etmenizi sağlıyor. Burada gördüğünüz gibi çeşitli ayarlamalar bulunuyor. Bunun dışında isterseniz ayarlar sekmesine de hızlı bir şekilde erişim imkanınız bulunmakta. Bu cihazda da tema merkezi bulunuyor. Tema desteğiyle cihazda görsel açıdan sıkıldığınız zaman çeşitli değişiklikler oluşturma imkanına sahipsiniz. Bu oldukça güzel bir özellik. Sistemde stabiliteden ödün vermeden çok fazla istediğiniz şekilde cihazı görsel açıdan değiştirebiliyorsunuz. Burada mesela hani görev çubuğundaki arka planda çalışan uygulamaları gösterme şekline dahi müdahale etme, değiştirme imkanımız bulunuyor. Bu açıdan oldukça güzel, zengin bir kullanım detayına sahip bir cihaz. Burada widgetları kaldırma gibi özellikler bulunmakta. İsterseniz klasörleme sistemi Kullanabiliyoruz. Klasör isimlerini değiştirebiliyoruz gibi çeşitli özelliklerle arayüzü kullanabiliyoruz. Yeterince zengin diyebileceğimiz, hoş çalışan, hızlı, akıcı bir arayüz ile bizi karşılıyor Lenovo. Bunun dışında işte Lenovo'ya ait çeşitli uygulamalar, Clone It gibi veya işte Sync It, Share It gibi çeşitli uygulamalarda çok fazla kullanılmasa da illaki belirli bir kullanıcı kitlesine sahip uygulamalar diye düşünüyorum. Bu şekilde cihazın görsel anlamda yeterince zengin bir animasyon yapısı, güzel bir menü yapısı var. Burada dock sistemi, sanal tuşlu olmayan yapısıyla ekranın tamamını istediğimiz şekilde kullanabiliyor olmamız, bunlar güzel artılar şeklinde değerlendirilebilir. Ayarlar kısmına şöyle bir bakacak olursak cihazda ekran parlaklığını otomatik hale getirebiliyoruz. İsterseniz normal hale kullanabiliyorsunuz. Görüntü renk dengesini çeşitli renk modlarıyla farklılaştırabiliyoruz. Bu açıdan güzel bir özellik diyebiliriz. Bunun dışında çeşitli ekstra özellikler bulunmakta. İşte yüksek hassaslıkla dokunuş gibi mesela gibi. Özellik ayarlarına geldiğimiz zaman hızlı çekim, kameraya erişim, ekranı çift dokunma ile uyandırma, akıllı sahne dediğimiz özellik, burada işte uyku moduna geçme gibi hani çeşitli ön ayarlamaları cihazda ayarlayabilme imkanı, ofiste mesela çeşitli uygulamalar gibi ve burada geniş dokunuş şeklinde bir ekstra yazılım. Bu yazılım ile işte ekran kitleme, kameraya erişme, kısa yollara uygulamaları açma gibi çeşitli özellikler kullanılabiliyor. Güzel düşünülmüş özellikler. Bunun dışında da çok fazla farklı bir detay bulunmamakta. İşte cihazda güvenli kip denilen bir özellik de bulunmakta. Bununla birlikte çeşitli güvenlik anlamındaki güzel ekstralara da sahip olma imkanınız bulunuyor. Bunun dışında da cihazda ayarlar konusunda standart bir yapı görünüyor. Bu şekilde ayarlar menüsü de cihazın göründüğü gibi. Şimdi klavyeye şöyle bir geçelim. Klavye konusunda cihaz standart Android klavyesini kullanıyor.
Bu klavyede rakam sekmesi ayrı olarak çıkmıyor ve Türkçe klavyeye sahip olmasına rağmen Türkçe karakterleri bu klavyede göremiyoruz. Tahmin mekanizması bir şeyler yazdığınızda çıkıyor. Yazmaya devam etmeniz gerekiyor ki bir şeyler daha çıksın. Çok mükemmel bir tahmin mekanizmasından bahsedemeyiz. Tabi zaman içerisinde çeşitli şeylerden öğrenerek klavye bir noktada hani tahmin konusunda da belirli bir yere gelebilse de mükemmel bir deneyim elde edebileceğimizi söylemek biraz zor. Burada ayarlarına şöyle hızlıca bir bakalım. İşte otomatik büyük harf yapma, çift boşlukta nokta ekleme gibi özellikler bulunmakta. Burada hesap ekleyip senkronize etme imkanımız bulunuyor. Görünümde temalarda değişiklikler yapabiliyoruz. Mesela Türkçeyi seçelim. Türkçe klavye şeklinde yapalım. Ekle diyelim. Zaten var dedi. Gördüğünüz gibi Türkçe karakterleri gösteren özellik burada pek görünmüyor. Bir de PC olarak yapalım. Ekle diyelim. Etkinleştir diyelim. Bakalım PC klavyesinde ne gibi farklılık oluşacak. Evet, gördüğünüz gibi çok da büyük bir farklılık oluşmadı. Sonuç olarak Türkçe karakterleri hala göremiyoruz. Bu açıdan klavyenin rakam sekmesi olmaması, Türkçe karakterleri barındırmaması ve tahmin mekanizmasının yeterince iyi çalışmıyor olması gibi eksikleri bulunmakta. Bunun dışında geri kalan özellikleri, ayarları yeterli seviyede diyebiliriz bu klavye için. Evet, şimdi biraz da oyun testi yapalım. Bakalım Asphalt 8'de bu cihaz neler sunuyor. Cihazın genel anlamıyla benchmarklarda aldığı testler sınıf ortalaması içerisinde ve kullandığı işlemcinin ortalaması içerisinde normal bir yapıda okuma yazma hızı dahili bellekte yeterli seviyede diyebileceğimiz bir noktada. Cihaz bu konuda tatminkar, güzel bir performans ile yeterli bir cihaz olduğunu bize gösteriyor. Şimdi biraz da oyun oynayalım bakalım.
Bu şekilde oldukça güzel, grafiklerde herhangi bir takılma, donma, kasılmanın olmadığı bir oyun deneyimi sizleri karşılayacaktır arkadaşlar bu cihazda. Evet, cihazın en iddialı olduğu noktalardan bir tanesi olan 16 megapiksellik lazer odaklamalı 3 ton flashlı ve optik görüntü sabitleyicili kamerasıyla şöyle biraz cihazı kullanalım. Cihazın Pro ve Auto moda geçiş imkanı var. Deklanşör düğmesi var. Buna bastığınız zaman kamera çalışmaya başlıyor. Bu açıdan şu tuş oldukça eğlenceli bir yapıda.
Şimdi kamerayı açalım ve sistemi görelim. Otomatik modda cihaz arka planda veya işte çekmeyi düşündüğünüz yerde işte düşük ışık veya gece çekimi gibi çeşitli özellikler arasında kendiliğinden geçiş yapıyor ve buna göre ayarlamasını yapıyor. Oldukça hızlı bir odaklama ve tak diye fotoğraf çekme imkanınız bulunmakta. Bu cihazda oldukça iyi. Buradan ayarlarına şöyle bir bakalım. 16'ya 9 oranında fotoğraf çözünürlüğünün maksimum olduğunu, fotoğraf kalitesinde çok iyi olduğunu görüyoruz. Bunlar da sayısal veriler değil de işte çok iyi, maksimum gibi çeşitli veriler şeklinde cihazı kullanıyoruz. ISO değerini işte ölçüm şeklini buradan ayarlayabiliyoruz. Video ayarları konusunda çok fazla bir şey yok. Çözünürlüğü ayarlayabiliyoruz. Bunun dışında da cihazda konum bilgisi gibi çeşitli ekstra özellikleri de ayarlayabiliyoruz. Pro mod değil de mesela Auto modda sadece flash'ın otomatik veya kapalı veya açık olmasını seçebiliyoruz. Bunun dışında çok fazla ayar yapamıyoruz. İşte odaklayın, çekin mantığı burada geçerli. Pro moda geçtiğimiz zaman Pro modda ISO ayarından beyaz dengesine birçok renk ayarını, işte fotoğrafçılıkla ilgili ayarlamaları yapma imkanımız bulunuyor. Bu sayede biraz daha zengin bir içerik veya işte biraz daha ayar yapılarak düzeltilmiş fotoğraflar elde edebiliyoruz. Bunun dışında mod konusunda işte çeşitli modları bulunan bir yapısı var. Sanatsal HDR, altın yıllar gibi çeşitli ekstra modlarda bu cihaz bulunuyor. Fakat keşke biraz daha seçenek olsaydı veya işte internetten indirilebilecek yapıda mağazadan satın alabileceğimiz veya bedava indireceğimiz uygulamalar veya modlar olsaydı. Zaten filtre konusunda çok fazla bir seçenek sunmuyor bu cihazda. İşte çeşitli ekstra özellikler de güzel oluyor. Mesela şehir trafiğini çekme gibi imkanımız da bulunmakta diyebiliriz. Bu modda dediğimiz gibi çeşitli profesyonel ayarları yapma imkanımız bulunuyor. Ama genelde otomatik modda da bu cihazı kullanırsanız çok rahat edersiniz diyebilirim. Oldukça güzel bir fotoğraf çekim imkanı bulunuyor. Ön kameraya baktığımız zaman şöyle ön kameraya bir geçiş yapalım. Ön kamerada oldukça başarılı bir yapı görüyoruz. Burada selfie konusunda çeşitli değişiklikler yapmaya yarayan işte 1'den 7'ye kadar Bir en doğal, 7 en çok oynanmış, düzeltilmiş hali şeklinde kullanılan bir selfie kamerası. Oldukça başarılı, güzel çalışan bir yapıda diyebiliriz. Video konusunda da cihaz isteneni verebiliyor. Güzel bir berrak, güzel videolar çekim imkanı bulunmakta. Fakat 4K video çekme özelliği bu cihazda maalesef ki yok. Keşke olsaydı. Fotoğrafçılık ve videoculuk konusunda güncellenmiş, bu konuda uzmanlaşmış, hatta işte kasasına tuş eklenmiş bir cihazda en azından 4K video çekimi keşke olsaydı diyebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi gece, ultra düşük ışık gibi çeşitli modlarla otomatik kamerada ekstra otomatik ayarları yapma imkanı bulunuyor bu cihazda. Kamera konusunda oldukça başarılı, yeterli bir kullanıcı deneyimi elde edeceğinizi düşünüyorum. 4K çekim modu ve işte çeşitli filtrelerin olmaması gibi çeşitli eksiklikler de bu cihazda, kamerada mevcut. Keşke bunlar olsaydı dememiz yanlış olmaz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, sonuç olarak baktığımız zaman Lenovo Vibe Shot kendine has bir cihaz olarak değerlendirilebilir. İşlemcisi başarılı, RAM'i başarılı, depolama kapasitesi, ekranı, tasarımı başarılı bir cihaz. 16 megapiksellik kamerasıyla da iddialı bir cihaz. Ama bu iddiasını 4K video çekimiyle de desteklemesi iyi olurdu. Ama bu konuda bir eksik noktası bulunmakta. Günümüzde yaklaşık videonun yayınlandığı an itibariyle 1500 lira seviyelerinde bir fiyat etiketi var. Bu fiyata alabileceğiniz çok çeşitli cihazlar bulunmakta. Ama bu biraz daha kendine has, spesifik bir yapısı olan bir cihaz diyebiliriz. Yani fotoğraf çekimi konusunda biraz daha yoğunlaşmış bir noktada, video konusunda da kaliteli bir performansı olan bir cihaz. 1500 lira Lenovo almak istiyorsanız bu kendine has birkaç özelliği olan cihazı almanızda yanlış bir karar olacağını zannetmiyorum. Ama hani illa da Lenovo olsun, işte kamerası 16 megapiksel olmasa da olur gibi bir tercihiniz olursa biraz daha uygun fiyatlı ama biraz daha ağır yapıda şarj canavarı P1'i de tercih edebilirsiniz. Bu fiyat aralığına Lenovo haricinde birçok rakip de bulunmakta. Bunları da değerlendirebilirsiniz. Ama nihayet itibariyle bu cihaz gerek kamera performansı, gerek genel anlamıyla işlemci ve yapısal arayüzsel performans açısından doyurucu, zengin bir cihaz. Böyle bir cihazı alarak biraz daha farklılık yaratmış olmak Gayet güzel de olabilir. Bu şekilde bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.